Merhabalar, Erdemli Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere evde nasıl bazlama ekmeği yapabileceğinizi göstereceğim. Malzemelerimiz kuru mayamız. Ben kuru maya kullanıyorum. Siz isterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Tuzumuz ve ne soğuk suyumuz ne sıcak suyumuz, ılık suyumuz. Evet, sıra hemen yoğuruyoruz. İlk önce suyumuzu dökeceğiz. Suyumuzu döküyoruz. Az bir şey döküyoruz hemen. Ben mayamı hazırladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Benim mayam kavurdu. Şimdi döküyoruz mayamızı. Suyumuzla birlikte yoğuruyoruz. Arkadaşlar mayanızı içinde kaybetmeden tuzunuzu atmayın. Güzel. Çünkü tuz mayanın etkisini azaltıyor. Güzelce yoğurduk. Mayamız yok oldu şu an. Tuzumuzdan döküyoruz. Arkadaşlar ben az tuzlu yapıyorum. Siz istediğiniz kadar göz kararı koyabilirsiniz. Yoğurmaya devam ediyoruz. Suyumuzdan dökelim. Evet arkadaşlar, şu an güzelce hamurumuz yoğruldu. Arada sırada elimi suya bandırıyorum. Çünkü yapışmamasını istiyorsanız suya bandırın. Arkadaşlar hamurun bazlamamızın yumuşak olmasını istiyorsanız hamurumuzun da yumuşak olması gerekiyor. Sert istiyorsanız çok sert yumuşak olmasını yani yapmanıza hiç gerek yoktur. Şöyle yapalım. Elimizi suya bandıralım. Parmak uçlarımızı biraz yoğuralım. Kenarlarını alalım. Şöyle. Arkadaşlar güzel yumuşak oldu hamurumuz. Şimdi 15-20 dakika arasında dinlenmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, ellerimi yıkadım. Hamurumuzu üstünü kapatarak dinlenmeye alıyoruz. Streç film gibi şu şekilde.
Şöyle yapalım. Evet, kesiyoruz. Bu şekilde açık olan tarafını da yapıyoruz. Şöyle. Evet, şu an streçimizi serdik. Kesiyoruz. Ve hamurumuzu kapatıp dinlenmeye bırakıyoruz. Kapatalım. Evet, kapattık. Artık köşeye alalım ve dinlenmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, şu an hamurumuz hazırdır. İyice şişti. Bundan 20-25 tane bazlama çıkıyor. Hemen açalım bazlama hamurumuzu. Arkadaşlar, çokluğu sizi yanıltmasın. Biz kalabalık aile olduğumuz için çok yapıyoruz da. Siz yarısını da kullanabilirsiniz. Diğer strecimizi açalım. Evet arkadaşlar, bana masam lazım olduğu için ben arkamda duran soframa diziyorum. Hamur örtüsünün üstüne un döktüm. Oraya diziyorum. Şimdi ikinci bir portakal büyüklükte bezemizi hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, bir tane daha yaptım. Soframıza atıyorum. Bir tane daha alıyoruz. Kesiyoruz. Atalım. Elimizi unluyoruz. Arkadaşlar, bu işlem bu şekilde devam ediyor. Ben bunları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an puzzle'larımızı yaptık. Şöyle gösterelim. Şunlar büyük, bunlar küçük. Daha yeni yaptığım için bunları böyle küçük gözüküyor ama bunlar büyük. Yani hepsi aynı boyutta olacak. Sırada bazlamamızı açmaya geldi. Arkadaşlar, üstünü nemli bezle örterseniz iyi olur. Ben örtüyorum. Şöyle.
Ve işlemimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, sırada bazlamanın sığacağı türde bir tenceremize alıp altını yakıyoruz ve kızmaya bırakıyoruz. O arada bazlamamızı açıyoruz. Evet arkadaşlar, bazılarımız büyüdü. Sırada tavamıza atıyoruz. Bir bu şekilde aldık. Unlamış olduğumuz tahtamıza koyuyoruz. Elimizi biraz unluyoruz ve açıyoruz. Şu şekilde parmaklarımızın değmeyeceği şekilde elimizin avucumuzla açıyoruz. Arkadaşlar, merdaneyle açarsanız kabarmaz ve güzel olmaz. Yani elinizin avucuyla birlikte şöyle şu şekilde açarsanız iyi olur. Ve şu şekilde aktarma yaparsanız daha da kolay büyür. Elimizde şu şekilde elimizden tabağımıza, yani kullandığımız alete aktarıyoruz. Sırada hazırladığımız bazlamamızı tavaya atıyoruz. Şu şekilde. Şu tarafa şöyle. Arkadaşlar, tavamıza attık. Buradan bir şey oldu. Bunu düzeltiyoruz hemen. Kepçemizi alalım. Şu şekilde. Şöyle kaydırdık. Tavaya atması biraz zordur. Ona dikkat edelim. Arkadaşlar, bu şekilde elimizi sürmeden güzelce sallıyoruz. Elimize sürmüyoruz, kepçe de sürmüyoruz. Dolgun olabilmesi için. Arkadaşlar, kabarınca ters çevireceğiz. Başka bir işlem yoktur. Şimdi kabarmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ters çeviriyoruz. Bu şekilde atıyoruz. Şöyle biraz döndürelim. Evet arkadaşlar, şimdi olmasını bekliyoruz. Güzelce döndürüyoruz. Arkadaşlar, bunu döndürmeyi elimize bastırmadan yapalım ki kabarmasın. Yani engel oluruz. İkinci tavaya başladım arkadaşlar. İftara az kaldığı için yetişmesi gerekiyor bunların. Şöyle elimizle. Şimdi koyuyoruz.
Düzeltiyoruz. Ve ellemeden pişmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an birinci tavamız pişti. Altına bakıyoruz. Bunu artık alabiliriz. Alıp koyuyoruz. Ve bir tane daha yapıyoruz. Un döküyoruz. Açıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tavamıza atıyoruz. Tavamıza attık ve ellemeden olmasını bekliyoruz. Birazdan da bunu alacağız. Bakalım altına. Biraz daha beklesin yani 2-3 dakika daha bekletelim. Olmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, işlemimiz bu şekildedir. Zormuş gibi gözüküyor ama yani kolay bir şey. Kimse yapamaz diye bir şey yok. Yani yapabileceğiniz kolay bir ekmek tarifi. Evet arkadaşlar, ikinci tavamız da oldu. Baktım ben altına. Şöyle göstereyim. Olmuş. Ters düz ediyoruz. Ve altının olmasını bekliyoruz. Şuna da bakalım olmuş mu? Yani bir iki dakika daha bekleriz. Olmuş olmuş. Tamam, çevirelim. Ve olmasını bekliyoruz. Arkadaşlar, yaklaşık 2-3 dakika içerisinde bir tanesi pişebiliyor. Arkadaşlar, ateşimiz ne kısık olacak ne fazla olacak ne yani tam orta ateşte yapmamız gerekiyor. Bu çok önemli bir şey, yoksa hamuru öldürebiliriz. Öldürürüz derken yani içi güzel olmaz, pişmez. Yani çok pişer, az pişer. Yani belli olmaz, cıvık cıvık olur. Buna bakalım. Olmuş mu? Olmuş, çevirelim. Bakalım olmuş. Tamam, alıyoruz o zaman. Ve bir tane daha yaptık, koyuyoruz. Evet arkadaşlar, bazlamamız şu şekilde oldu. Kardeşim dayanamadı. Bir tanesinin yarısını yedi. Şöyle göstereyim içini. İçi de oldu. Tereyağla birlikte süper bir gider. Evet arkadaşlar, son bazlamamı da bu şekilde tavamıza atıyoruz. Biraz daha büyütelim.
Evet arkadaşlar, bazlamamızı da attık. Şöyle göstereyim. Güzel oldu. Ters çevireceğiz şimdi bunu. Bakalım olmuş mu? Evet. Hemen şöyle ters bakalım. Evet. Şöyle sallıyoruz. Buna bakalım. Bir dakika, olmuş mu? Olmamış. O zaman biraz sallayalım. Evet arkadaşlar, bütün bazlamalarımız oldu. Bizden 18-19 tane çıktı. 20-25 tane demiştik. Yani tahminimiz tuttu. Gösterelim şöyle. Bir tanesini hatta açalım içine. Hangisini açalım? Şunu açalım. Bir tane bıçak alalım hemen. Arkadaşlar bu biraz böyle soğuk. O yüzden bunu açıyorum içine. Şöyle yapalım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. İçi hep tel tel. Yani çok güzel bir şekil. Yani isterseniz yapabilirsiniz. Ben tavsiye ederim. Ben daha yiyemiyorum ama iftarda bakacağım tadına nasıl oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar duman üstünde. Bunları koyalım. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.